Maske takmayanlara kötü haber. Artık para cezasına ek olarak dayak yeme ihtimaliniz var.
Maskem burnumdan indiği için kapattım ben de. Rica etti. Ben de maskemi kapattım.
Kendi aralarında maske timi oluşturan bir grup arkadaş, sokakta maske takmayanları gördükleri anda dövüyor. İşte o ekibin lideri kameralarımıza böyle konuştu.
İşte biz devreye geziyoruz aynı zamanda. Canlı canlı takmayanlara müdahale edebiliyoruz. Bir tane gördüm. Çekme çekme burayı çekme. Çekme çekme. Kardeşim bakanımız o kadar uğraşıyor söylüyor ama bu davarlar anlamıyor. Biz de böyle bir metot bulduk. Aa bak ha başımız derde giriyor mu giriyor. İçeride bir arkadaş bizi şikayet etmiş ama çıksın bir daha döveceğiz. Bunun sonu yok. Ben bu işe gönül verdim. İlk dayağımı da bu siyah bez maske var ya, onu takanlardan birini dövdüm. Lan dedim güzel bir şey, hem de memlekete faydalı oldu. Ondan sonra başladım. Arkadaşları çağırdık işte, sağ olsun onları geldi. Bir tim olduk biz. Adam birini böyle güzel bir dövdüm. Sonra bir de eline nazar boncuğu tutuşturdum. Al kardeşim dedim, al bunu. Bu sene daha fazla korur dedim. Bakın ben şimdi size bir rapor göstereceğim. Bugünün bilançosunu. Hemen size söylüyorum bugünün verilerini. Bugün dayağımızla iyileşen hasta sayısı otuz dört. Atılan dayak sayısı yüz yetmiş sekiz. Dayaktan komaya giren sayısı on iki. Evet, bugünkü bilançomuz buymuş.
Masken nerede lan? Burada abi. Niye takmıyorsun?
Takıyorum işte.
Bir göreyim. Öyle mi takılır lan? Götüne tak abi, götüne.
Şimdi bir de bir uygulama yaptık. Dayak eve sığar diye. Dayak eve sığar uygulamasını indiriyorsunuz. Bir maske takmadıysa çekiyorsun baba. Bize gönderiyorsun. Ağzını burnunu kırıyoruz. Neredeyse hemen yakalıyoruz biz onu komundan. Tabii biz her önümüze geleni dövmüyoruz. Biz eşek miyiz? Adama soruyoruz. Kardeşim maskeni niye çıkardın diye. Adamın eğer haklı bir gerekçesi varsa, ne bileyim yüzü terlemiştir, çalışıyordur, bir şey vardır. Ha keyfi çıkartıyorsa insan gibi ağzını yüzünü kırıyoruz. Hayır, bizde adam kayırma yok. Ekip arkadaşımız da olsa onu da döveriz. Yani maske takmak zorunda döverken. Sosyal mesafeye dikkat edecek. Geçen bir tane sokak düğününe denk geldim. Hepsi birden halay çekiyor. Aa dedim vaka sayısını yarıya indireceğim. Hemen bizim diğer tarafta çalışan ekipleri topladım. Dedim buraya ulti atıyoruz lan dedim buraya. Komple o düğüne ulti çektik. Şimdi hepsi komada. Artık yan yana yatıyor hepsi, diziliyor yine. Bu gidişle vaka sayısını iki üç hafta içerisinde bitirmeyi düşünüyoruz. Yani e, tam olarak...
Patron bu ne? Sen niye ağzına takmıyorsun?
Oğlum ben patronum, bir de burada röportaj yapıyoruz.
Ya öyle sen bir gel, sikerler patronu. Patron lan.
Lan oğlum salak mısın?